Santiago Bernabeu'da El Clasico zamanı. Dünya futbol tarihinin en büyük rekabetlerinden birinde Real Madrid ve ezeli rakibi Barcelona bir kez daha kozlarını paylaşacak. Değerli futbol severler, büyük bir heyecanla beklenen ve tüm dünyayı ekran başına kilitleyen El Clasico mücadelesiyle karşınızdayız. Estadio Santiago Bernabeu'da her zaman olduğu gibi çok yoğun ve coşkulu bir atmosfer var. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, yorumcumuz Erdem Şener'le bu büyük heyecanı size aktarmaya çalışacağız.
Evet Özkan, bugün hep birlikte dünyanın en büyük karşılaşmalarından birini takip edeceğiz. Geçmişte birçok yıldız El Clasico'da kahramana dönüştü. Destanlar yazıldı. Bugün de nefes kesen bir mücadele izleyeceğimizden hiç ama hiç şüphem yok.
Real Madrid'in ilk 11'i kalede Thibaut Courtois, Aurelien Tchouaméni ve Federico Valverde orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Kylian Mbappé var. Barcelona'nın ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Szczesny, Jules Koundé ve Alejandro Balde bek mevkiinde. Rafinha ve Lamine Yamal kanatlarda. Hücumdaysa Robert Lewandowski var.
Santiago Bernabéu. Esto va a empezar.
İlk düdüğün ardından karşılaşma başlıyor. Dani Olmo. Lewandowski gole çok yakın. Ve kaleci bu şutu kurtardı.
Yakındaki arkadaşına gönderdi. Pedri. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte.
Dikkatli davrandılar ve tehlikenin daha da büyümesini önlediler.
Eder Militao. Vinícius Jr. Tchouaméni. Jude Bellingham. Ve şimdi Bellingham'la hücuma çıkmaya çalışıyorlar. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve takımını öne geçiren golü attı. Şimdi bu golün haklı sevincini yaşıyorlar.
Evet, şimdi golün tekrarına bakalım. Savunmanın baskısına gayet iyi direnç gösteriyor ve ardından şutu çekerek topu ağlara gönderiyor.
Ve ilk gol atıldı. 1-0. Dani Olmo. Rafinha. Rafinha topu sürmek için uygun fırsattan faydalanıyor. Lewandowski orta için hareketlendi. Bu şansı iyi kullanamadılar. Carvajal. Carvajal. Eder Militao. Carvajal topu aldı. Balde en doğru anda müdahale yaptı ve topu kaptı. Barcelona topu ileriye taşıyor. Şimdi arka tarafa yüksek bir pas. Hiç kuşkusuz istediği voleyi vuramadı.
Zaten kolay bir vuruş türü değildir. Kusursuz zamanlama gerektiriyor.
Carvajal. Vinícius Jr. Şimdi topu kendi yarı sahalarında tutarak sürenin ilerlemesini bekliyorlar. Jude Bellingham. Bir gol farklı öndeler. Şimdi bir karşı hücum şansı. Ve gol! Maçtaki ikinci golünü kaydetti.
Ve golü yeniden izliyoruz. Verkaç denemeleri gayet etkili oluyor. Ardından bir anda kaleciyi karşısında bulan Mbappe çok sert bir şut çekerek topu ağlara gönderiyor.
Ve şimdi durum 2-0 oldu. Ronald Araujo. Dani Olmo. Havadan tehlikeli bir top gönderdi. Rakip pres yapıyor. Vinicius Junior. Hakem Real Madrid için serbest vuruş kararı veriyor. Arda Güler. İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. Rafinha. Huijsen. Valverde. Arda Güler şimdi kanatta boş alan yakaladı. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Savunmada başarılı bir müdahaleyle topu kapıyor. Pedri. Real Madrid şimdi topu kapıyor. Arda Güler. Ve bir dakikalık duraklama oynanacak. Valverde. Vinicius Junior. Yakın mesafeden vurabilir. Ve top ağlarda. Farkı 3'e çıkarıyorlar. Durmaya niyetleri yok gibi.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Ve hakemin bu düdüğü Santiago Bernabeu'da ilk yarıyı bitiriyor.
Madrid.
İkinci yarının başlama vuruşu yapılıyor. Real Madrid rakibine karşı ciddi bir farkla önde. Tchouaméni. Rakibe müdahalesinde başarılı. Kendi ceza sahasında topu söktü aldı. Huijsen. Eder Militao. Eder Militao.
Esta es una llamada para los padres de Gabriel Díez.
Valverde.
Vuestro hijo os está esperando en recepción.
Mbappe. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Real Madrid topu tutamadı. Müthiş bir zamanlamayla bu pası kesiyor.
Başarılı bir hamle. Tehlikenin büyümesini engelledi.
Kontra için uygun bir fırsat. Aradan istediği gibi bir top gönderiyor. Rafinha. Courtois mükemmel uzandı.
Cambio en el Madrid. Sale del partido.
Real Madrid oyuncu değiştirecek.
Con el 5, Arda Güler. Le sustituirá con el 21, Brahim.
Kısa bir top gönderdi. Şimdi bir fırsat yaratma çabasında. Çok kritik bir müdahale. Lewandowski'ye doğru. Bu temas sonrası top kornere çıkıyor.
Cambio en el Madrid. Sale del terreno de juego
Real Madrid teknik direktörü oyuncu değişikliği yapacak.
Entrará en el terreno de juego con el 12, Alexander Arnold.
Yakına göndermeyi tercih etti. Gol pozisyonuna girerken bir hata yaptı ve top out'a çıktı.
Gole çok yakınlardı fakat top bir anda dışarı çıktı.
Brahim Diaz. Carvajal. Valverde. Carvajal. Carvajal şimdi harika bir ara pası verdi. Pau Cubarsí. Rafinha. Lewandowski. Lewandowski topu kaptırdı. Brahim Diaz. Carvajal. Son dakikalarda rakibe top göstermeyerek sürenin ilerlemesini bekliyorlar. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ceza sahasında temiz bir müdahale. Maçın son dakikalarına girerken Real Madrid farklı bir şekilde galip durumda.
Maçın ilk dakikasından itibaren kazanmayı daha çok istediklerini kesin bir şekilde gösterdiler. Hücumda buldukları pozisyonları hiçbir şekilde boşa harcamadılar ve bu da rakiplerini hezimete uğratmalarını sağladı.
Lamine Yamal. Topu havalandırdı ve şimdi tehlike olabilir. Rakip yarı sahada pozisyon yaratmaya çalışacak. Bu arada duraklama süresi 1 dakika oluyor. Valverde havadan gönderdi ve şimdi tehlike yaratabilirler. Tehlike yaratabilecek bir pas. Yakın mesafeden inanılmaz bir kurtarış.
Kusursuz, kusursuz bir kurtarış. Çok kısa sürede rakibinin nereye vuracağını anladı.
Con el 9, Lewandowski. Y con el 20, Dani Olmo. Entrará en la cancha con el 7, Ferran Torres.
Ceza sahasının içine gönderildi.
Fermín.
Ve hakemden maçın son düdüğü geldi. Real Madrid 3 puanı cebine koyuyor.
Bugün muhteşem oynadılar. Rakiplerine karşı oynadıkları etkili futbolla bu karşılaşmayı kazanmayı bildiler.
Kylian Mbappé bugünkü performansıyla hem izleyenleri büyüledi hem de takım arkadaşlarına öncülük etti.
Evet, bugün sergilediği iyi oyunu iki golle süsledi ve takımının galibiyetine de en büyük katkıyı veren isimlerden biri oldu.